Berbat görünüyorsun.
Sağ ol.
Topla biraz kendini.
Meltem. Sus, başım çatlıyor.
Büyük abinin korkusu sardı değil mi içine? Ondan bu kadar dağıldın. Ama ben seni uyarırken aman Meltem karışma, sen karışma.
Meltem. Sus.
Bu daha iyi günlerimiz. Merak etme. Sen bu kafayla gidersen daha çok iş gelecek başımıza.
Buyurun. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Sen de abin gibi dengesizsin ha. Bir iyi bir kötü. Daha geçen gün azarlıyordun beni, ne oldu?
O konuyu hiç açma. Ya gaza geldim bir kere.
Hayır merak ediyorum dengesizlik sizin ailede genetik mi diye.
Sayılır.
Şş, amcasının gülü. Uza.
Pardon?
Diyorum ki şöyle bir uza da ense tıraşını göreyim.
Görüşürüz Çağla.
Görüşürüz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çağla mı? Oğlum sen daha dün doğdun. Çağla abla diyeceksin. Abla. Çağla abla. Hadi.
Hayırdır ne oluyor, ne bu havalar? Üf, uğraşamayacağım seninle.
Çağla bir dur.
Ay ne var?
Sana bir sır vereceğim. Ben artık eski Levent değilim. Özel güçlerim var.
Allah'ım sen bana sabır ver ya. Üf, çekil git işine, çıldırtma beni.
Ya yemin ediyorum doğru söylüyorum ya. Ya henüz gücümün ne olduğunu bilmiyorum ama yakında süper bir gücüm olacak.
Leventçi, iyi misin sen? Hastaneye falan götüreyim mi seni ha?
Bak bak. Marifetine bak. Daha şimdiden Çağla'ya gidip benim özel güçlerim var diye yumurtlamıştır kesin.
Meltem! Ya sus ya da git başımdan.
Tamam. Tamam sakin ol. Hemen gerilme. Hem sonuçları kötü olabilir biliyorsun. Savaş, iyi misin?
Yalnız bırak beni.
Hayır olmaz. Böyle bırakamam seni. Hadi karavana dönüyoruz. Daha fazla dolaşamazsın böyle. Hadi.
Mehmet abi arasana.
Aradım kaç kere yolda, bakmıyor.
Tilki ben çok korkuyorum.
Şş, sakın ha. Bir de senin patlama çatlamanla uğraşmayalım şimdi.
Nereye bakıyorsun öyle?
Ben bir şunlara bakayım ya.
Ya bırak şunları, boş ver.
Aylin bak eminim. Sana, bana, bize bütün bunları yaşatan o... Nereden biliyorsun diye sorma. Adım Tilki. İyi koku alıyorum.
Saçmalama ne olur. Gidip ne diyeceksin? Önce bir ipucu bulalım.
İpin ucu kaçtı Aylin. Gideceğim direkt gırtlağına çökeceğim. İtiraf edene kadar sıkacağım. Bakalım ölüyor mu söylüyor mu?
Ya Tilki ne olur gelir gelmez olay çıkarma.
Aylin bırak.
Yürü gidiyoruz.
Rahat bırak beni. Defol git başımdan.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Meltem, dediğimi yap.
Yapmayacağım. Yeter artık ya, kölen miyim ben senin? Yapmak zorunda mıyım her dediğini?
Zorundasın Meltem. Bana itaat etmek zorundasın.
Etmeyeceğim. Bundan sonra sana itaat etmeyeceğim.
Edeceksin! Diz çök!
Aylin? Ne oluyor be? Sendin değil mi lan? Senin de özel gücün var. Yakaladım seni.
Tilki ne oluyor ya?
Onu bulduk Aylin. Bizimle oynayanı bulduk.
Kim?
Savaş! Yardım edin! Savaş bana bak. Savaş, Savaş gözlerini aç.
Tilki ne oluyor? Hiçbir şey anlamıyorum.
Avcı av oluyor Aylin. Olan bu.
Tilki dur! Savaş, Savaş iyi misin? Savaş bir şey söyle. Savaş! Bir şey söyle.
Açılın abi, açın biraz buraları.
Savaş!
Hava alsın çocuk, açıl.
Savaş iyi misin? Savaş. Savaş kendine gel.
Moruk.
Savaş. Ne oluyor ya?
Sendin değil mi lan? Benimle fare gibi oynayan sendin değil mi?
Savaş. Savaş.
Yakaladım seni.
Ne oluyor? Bıraksana ya, çekilsene.
Yakaladım.
Bana yardım et.
Ya çekilsene, nefes alamıyor, görmüyor musun? Savaş, Savaş iyi misin? Savaş gel. Levent yardım et. Levent.
Gel kardeşim, gel gel gel. Gel hadi hadi. Dayan kardeşim. Açın abi şurayı, açın.
Çekilin.
Nerede araba? Dayan kardeşim, dayan. Meltem ne oluyor? Ya Meltem cevap versene. Savaş neden durup dururken bayıldı?
Şimdi sırası değil Levent. Hemen buradan gitmemiz lazım.
Hastaneye mi?
Karavana dönüyoruz.
Hadi sene!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.